Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere nasıl bu bodrumdan çıkabileceğinizi göstereyim. Kanalımızdaki videolarla birlikte videoları izleyerek ve kanalımızdaki videolara aksaksız her gün gün çekeceğimiz videoları teker teker izlerseniz buradaki bodrumdan çıkabilirsiniz. Üstüne videolarımızı beğenirsiniz ve like atarsanız o zaman buradaki kapıyı da açıp dışarı çıkabilirsiniz. Ve buradaki arabayı kullanıp gidebilirsiniz. Ama eğer çok abartırsanız ve buradaki uçağa binmek isterseniz kanala abone olun. Videolarımızı beğendiyseniz ve uçakla kanalımız çok çok güzel bir kanaldır. Ve videolarımızla birlikte sevinç yapmaya ya hazır mısınız? Evet.